Savunmanın yarısı yokken savunma liderliği, eksikleri çok iyi kapatması. Yani gerçekten bizim çocuk diye demiyorum valla. İyi ki bizim çocuk ya bunlar diyorum. Merih, Çağlar, Ozan Kabak ya pandemide sağ olsunlar, ona da selamlar meslektaşımız Ali Erim sayesinde Schalke'nin bütün maçları izledim.
Ben nazar değmesin.
Ozan Kabak için Liverpool'un ve Almanya milli takımının eski oyuncularından Dietmar Hamann Van Dijk'ı dedi. Bu takımın Van Dijk'ı dedi. Ya şimdi bunu biz desek çocukları abartıyorsun. Değil abi, çok mutlu oluyoruz izlerken. Ben demiyorum, Dietmar Hamann diyor. Benden iyi biliyordur adam. Dünya Kupası finaline çıktı mı Almanya'yla? Çıktı. İstanbul'da Şampiyonlar Ligi kazandı mı? Kazandı. O oyuna girdi de maç toparlandı. O da ayrı bir şey.
Bir ileri götüreyim. Görüyorum ve arttırıyorum. Van Dijk'tan sonra Premier Lig'in en iyi stoperi Çağlar Söyüncü.
Ben üzerine bu kadar ağır bir misyon yüklemem. Ayrıca Van Dijk bu maçta hiç iyi değildi.
Değil.
Yavaştan Liverpool'a geçeceğiz yani.
Evet.
Çağlar hiç öyle bir hata yapmadı. Çağlar'ın tek hatası o maçta sinirlerine hakim olamamak oldu.
Evet.
Uzun ceza aldı. Ama Leicester taraftarından dilediği özür. Bunu anlatması sosyal medyadan tüm açıklığıyla ve alta yazılanları gördüm. Helal olsun ya, hepsi diyor ki ya 100 maç çok iyi oynadın. Bir tane hata yapma lüksün var ama bir daha yapma falan. Ders çıkarmışsın. Falan çok güzeldi.